M cismi K yüzeyinde en fazla, yani K yüzeyinde en fazla yol almış. N yüzeyinde ise en az yol almış. Yani N'de çok yol gidememiş. Buna göre L de arada bir yerde oluyor. Hangi maddelerden yapılmıştır? Şimdi yüzeylere baktığımızda K'daki sürtünmenin en az olması gerekiyor. N'deki sürtünmenin en fazla olması gerekiyor. Cam ve tahta olabilir mi? Evet, olabilir. Tahta ile mermer olamaz. Çünkü tahtanın sürtünmesi daha fazla. Camla mermer olabilir. Tahta ve cam yine olamaz. Çünkü K yüzeyindeki sürtünmenin en az olması gerekiyor. Baktığımız zaman L yüzeyinde ve N yüzeyine baktığımız zaman tahta ve mermer demiş. N mermer olsaydı daha çok yol gitmesi gerekir. Tahtada çünkü sürtünme daha fazla, daha az yol gideceğiz. O yüzden C şıkkı da olmuyor. Gene bir tek A kalıyor. İnceleyelim. Cam yüzeyi demiş. Evet, cam yüzeyi sürtünmesi en az. O yüzden çok yol gitmiş olabilir. Sonra mermer. Evet, sürtünmesi yine az. Cama göre biraz daha fazla. Evet, buraya da tahta demiş. Tahtanın sürtünmesi en fazla olsun. N en kısa yolu gitmiş. Burada K'da en uzun yol gidilmiş. L'de de mermer olduğu için ikisinin ortasında olması gerekiyor. O yüzden cevabımızın A şıkkı olması gerekir. Çünkü K cam yüzeyi olacak. Çünkü cisim çok fazla yol gitmiş. N'de çok az yol gittiği için tahta yüzeyi olması gerekiyor. Aşağıda verilen günlük hayattaki olaylardan hangisi sürtünme kuvvetinin etkisiyle gerçekleşmez? Frene basınca arabanın durması sürtünme kuvvetinden kaynaklanıyor. Lastikler yere sürtünüyor. Yine frenler, lastiklerde frenler var. Onlar lastikteki tekeri sürtünerek durduruyor. O yüzden burada sürtünmenin etkisi var. Mıknatısın ileri çekmesi. Burada tamamen manyetik bir olay bu. Yani burada sürtünmeyle bir ilgisi yok bunun. Bu çekim kuvvetiyle ilgili bir olay. Kışın tekerlere zincir takılması. Yine burada sürtünmeyi artırmak amacımız. Arabanın kaymamasını önlemek. O yüzden bu da yine sürtünme etkisini görüyoruz. Kalemle yazı yazmamız için kalemin kağıda sürtünmesi gerekir. Yine burada sürtünmenin etkisi var. Fakat B şıkkında söylediğimiz gibi bir çekim kuvveti var. Çekim etkisi var. O yüzden sürtünme kuvvetine ilişkili bir örnek değildir. Cevabımız B şıkkı. Buna göre örneklerden hangisinin etkisi sürtünme kuvvetinin azaltıcı yöndedir? Burada sürtünme kuvvetini artırmak amacımız. Çünkü dişler var. Dişler sayesinde çim sahada yere tutunmamızı sağlar. Dişler olduğu için sürtünme artar ve bu şekilde kaymadan top oynayabiliriz. O yüzden bir sürtünmeyi artırmak amacımız. Halterlerin eline pudra sürmesi. Yine burada pudra sürdüğü zaman amacımız yine sürtünmeyi artırmak. Elimizden halteri kaldırdığımız zaman elimizden halterin kaymamasını engelliyor. Sürtünmenin artmasını sağlıyor. Tabanları girintili çıkıntılı ayakkabılar. Özellikle kışın bu tarz ayakkabılar giyeriz. Çünkü girinti çıkıntı sürtünmeyi artırıyor ve kaymadan yolda ilerleyebiliriz. Burada göçmen kuşların V şeklinde uçması. V şeklinde uçtukları için burada hava direncini kırıyorlar. Amaç burada sürtünme kuvvetini azaltmak. Sürtünme kuvvetini azaltarak arkadaki kuşların daha rahat uçmalarını sağlamak. O yüzden cevabımız burada olması gereken 4, yani A şıkkıdır.
Buna göre özdeş oyuncak arabalar sırasıyla halı, cam, tahta zeminde eşit kuvvetlerle çekildiğinde oyuncak arabalara etki eden sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerden hangisi olabilir? Halı, cam, tahta. Burada halı, cam, tahta. Burada sürtünmesi en az olan maddemiz camdır. Sürtünmesi en fazla olan maddemiz halıdır. Halıda daha fazla bir sürtünme kuvveti var. Çünkü yüzeyi pürüzlü olduğu için. Tahta biraz daha pürüzsüz fakat cama göre sürtünme kuvveti daha fazla olduğu için sonra tahta gelir. Sürtünme kuvveti en az olan da camdır. Yani camdaki sürtünme kuvvetinin en az olması gerekiyor. Burada baktığımız zaman grafiğe halı en büyük olması gerekir. Sonra tahta, en küçüğü de cam. Bu da D şıkkında mevcut. Çünkü diğer şıklarda halı burada ikinci sırada, burada en küçük, burada en tepede fakat sonra cam gelmiş, tahta gelmesi gerekiyordu. O yüzden C şıkkı da yanlış. En uygun sıralamayı D şıkkında vermiş. Halı, tahta ve cam şeklinde. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu hareketlilere etken sürtünme kuvvetlerin yönleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Paraşüt aşağı doğru iniyorsa hava direnci yukarıya doğru olur. Tekne okla gösterilen yönde ilerliyorsa su direnci karşı tepki olarak verecektir. Araba aynen bu şekilde ilerliyorsa sürtünme kuvveti ters yönde etki edecektir. Oklara baktığımız zaman 1'de yukarıya doğru, 2'de sol tarafa doğru, 3'te sağ tarafa doğru. Doğru eşleştirme D seçeneğinde mevcut. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu deneyde Mehmet'in ulaştığı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Tahta kutu var. Birinde tekerlek kullanmış, diğerinde normal düz beton zemin üzerinde lastik paketiyle çekmiş. Burada özdeş kutular kullanmış, lastik paketle çektim. Gözlemlerim tekerlek yerleştirdiğim kutuyu çekerken lastik paket daha az gerildi. Yani buradaki lastik paket atıyorum 15 santim gerilsin. Buradaki lastik paket 20 santim. Yani buradaki beton zemindeki tekerlekli olan deney düzeneğinde lastik paket daha az gerilmiş. Bunun sebebi nedir? Çünkü burada tekerlekler olduğu için hareket daha da kolay olmuş. Fakat burada yere tamamen temas ettiği için sürtünme daha da çok artmış. Bakalım tekerlek bağlanarak kutunun zemine ilişkisi zeminde etkileşimi artırılmıştır. Tekerlek bağlandığı zaman kutunun zeminde etkileşimi azalmış olması gerekir. Çünkü daha az temas ediyor yere. O yüzden A şıkkı değildir. Tekerlek bağlanan kutuda sürtünme daha fazladır. Tekerlek bağlanan kutuya baktığımız zaman sürtünmenin daha az olması gerekir. Çünkü yere temas eden yüzey daha da az olacak. B şıkkı değil. Tekerleğin yuvarlanması sürtünmeyi azaltır. Evet, burada tekerlek yuvarlandığı için sürtünme daha az oluyor. Burada direkt çektiğimiz için sürtünme daha fazla. Cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Tekerlek ile beton zemin arasında sürtünme yoktur. Burada tekerlek ile beton arasında sürtünme var. Çünkü lastik paket gerilmiş. Gerilmesi demek burada bir sürtünme kuvvetinin olduğunu gösteriyor bize. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.